Merhaba, ben Semih. İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda sizden gelen itiraflara ve gerçek hayat hikayelerine yer veriyoruz. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı mail adresimize gönderebilirsiniz. Bu videoda Bursa'dan Ayça Hanım'ın itirafına yer veriyoruz. İyi dinlemeler. Merhaba arkadaşlar, ben Ayça. Yıllardır içimde sakladığım bir olayı itiraf etmek istiyorum. Ben otuz üç yaşında dokuz yıllık evli bir bayanım. Bu olay ben eşimden ayrıldıktan sonra ikinci eşimle evlenmeden önce Denizli'de ablamlarda bir müddet ablamın ısrarıyla kaldığım zaman olmuştu. O zamanlar dul bir kadındım. Ablamlarda kalıyor, eniştem ve ablam çalıştığı için çocuklara bakıyordum. Esmer, güzel, alımlı bir bayandım. Yaşım yirmi iki idi. Ablam yirmi beş yaşında, eniştem ise yirmi altı yaşındaydı. Eniştem sabah erken giderdi işe, erken gelirdi. Ablam ise tam tersine geç gelirdi. Ben de evin işlerini yapar, çocuklara bakardım. Hiç unutmam, günlerden salı çocukları parka götürdüm. Bir saat kadar parkta ilgilendim ve eve geldiğimde eniştem de evdeydi. Enişte bugün erkencisin dedim. İşinin erken bittiğini söyledi. Ben de mutfağa gittim yemek yapmak için. Akşam oldu. Ablam geldi, yemek falan yedik. Ben odama gittim, hiç bozuntuya vermedim ve ertesi gün bir şey yokmuş gibi davrandım. Aradan bir hafta geçti. Ablam mesaiye kalacağım eniştene söyle dedi. Akşam olduğunda söyledim. Yemek yedik, ben çocukları uyutup banyoya girdim. Duş alıp odama giyinmeye başladım. Kapının anahtar deliğinden beni izlediğine adım gibi emindim. Gece bir olmuştu ve ablam daha işten gelmemişti. Su içmek için mutfağa gittim. Biraz televizyon izledim. Tam yatacaktım ki odadan çıktı. Sen daha uyumadın mı dedi. Ben de uyku tutmadı dedim. Neyse odama gittim ve ertesi gün ablam o yorgunlukta öğleyin tekrar işe gitti. Eniştem gitmedi, izinli olduğunu söyledi. Akşama doğru çocuklar bahçede oynarken zaten ama belli etmedim. Aradan iki hafta geçti ve ablam mesaiye kalacağını söyledi. O gün yine her zamanki gibi yemeğimizi yedik ve saat on civarı ben odama gittim. Tam soyundum, içeri girdi. Çıkar mısın lütfen dedim. Hayır dedi. Konuşmak istediğini söyledi. Konuşalım dedim. Ben seni çok seviyorum dedi. Saçmalama dedim. Yemin ederim çok seviyorum dedi. Beni rahat bırak artık dedim. Bir saat sonra ablam geldi. Bir anlık boşluğuma geldi ve ablama ihanet ettim. Oysa o bana evini çocuklarına emanet etmişti. Bunu ona nasıl yapmıştım? Üstelik tek suçlu bendim. Olayları fark eder etmez buradan ayrılmalıydım. Ertesi gün ablama ben annemlerin yanına gitmek istiyorum dedim ve ablamlardan ayrıldım. Benim itirafım da buydu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bir itirafımızın daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.